Falan olmuş yani toplam böyle işte elektrikli araba oranı mı ne falan böyle. Satışlar %90 elektrikli, teşvik hala var. Bizde toplamda %1'e falan geldi yani. %1'e toplam sayı. Belki pazar payı aylık bazda %25 oldu. Abi çat diye %10'dan %25'e çıkardı. Ya arkadaş ölüyü diriyi siktiniz, gözünüzü beyaz yakaya mı diktiniz yani? Alkol, sigara, beyaz yaka. En son da şey diyordu zaten, ona çok güldüm. Ha, bu aktörler, aktristler, sunucular falan vergi vermiyor ya. Hedef kitlesi bu adamın yani. Normal şartlar altında. Adam bunlardan alacak abi parayı. Reis biz nerede mola vereceğiz acaba? Şurada şeyin girişinde veririz ya. Öyle. Tamam tamam anlat reis, boş yapıyordun. Kesmeyelim seni. Boş yapıyorsun deme zaten, bir tane bebenin biri muhtemelen 1,5 yaşında YouTube kullanan bebe. Boş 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 yazmış. Koşuyor mu ne yapıyor biz anlamadık yani. Ne anlatıyorduk lan? Kestin yine ya, sokacağım. Ha, odun sprinti. Yok be, odun sprinti anlatmıyorum. Neyse siktir et, odun sprinti anlatalım. <laughs> Abi her yer odun. Yer gök odun. Neyse odunluğu yıktık. Odunluk eski tip. Çardan devamıydı. Şimdi böyle güzel bir tane şirketten yapacağız, iş yaptıracağız inşallah. 25 metrekare falan bizim bütün yükümüzü alacak. Ben ondan sonra kalıcı olacak şekilde düzenimi yapacağım. Yani niyetim o. Detayları yaptıktan sonra konuşuruz. Oo, güzel.
Vallahi utanmasam iyice kızmayı açacağım ya. Bu ne oğlum? <clears throat> Böyle hafif tatlı bir serinliğin tam çizgi üzerindeki hala. Yani böyle verem oluyor muyum bilmiyorum şu anda. Belki bir tık verem oluyorum. <clears throat> Onu ciğerlerimize inince soracağız. Ama olmuyorumdur diye düşünüyorum yani. Değil mi yani Ağustos ayında da verem olunmaz diye düşünüyorum.